Merhaba arkadaşlar. Ben Osmaniye Barosu Genç Avukatlar Meclisi Yönetim Kurulu üyesi Avukat Hilal Kundakçı. Bugün sizlere yakında ruhsat alacak stajyer avukatlara ve yeni ruhsat almış meslektaşlarımıza rehber niteliğinde olacak bir video hazırlayacağız. Şimdi konu başlıklarına geçelim. Ruhsat aldıktan sonra ilk yapmamız gereken şey bir vergi levhası açılışıdır. Bu vergi levhası açılışı home office olarak ya da kendinize bir ofis tutarak yapabileceğiniz bir işlemdir. Veyahut da bir meslektaşımızın yanında sigortalı çalışarak da sigorta başvurusuyla birlikte vergi levhası açılışını yapabilirsiniz. Vergi levhası için gerekli olan çok basit küçük evraklar var. Bu evraklarla ilgili işlemler için daha detaylı bilgi alabilmek için Osmaniye Barosu Hizmet Binası'ndaki görevlilerimizden destek alabilirsiniz. Yahut bir muhasebeciyle görüşerek daha detaylı bilgi alabilirsiniz ve evrakları temin edebilirsiniz. İkinci ve en önemli adımlarımızdan bir tanesi ise e-imza başvurusu yapmak. E-imza başvurusu bizim için çok önemli ve oldukça da basit bir işlem aslında. UHAB sistemine giriş yapıyoruz. Eğer bir giriş üyeliğimiz yoksa yeniden üyelik oluşturabilirsiniz. Adımlar çok basit bir şekilde ilerliyor bu konuda. UHAB'a sistemine kayıt olduktan daha sonrasında sol tarafta bir e-imza başvurusu göreceksiniz. E-imza başvurunuzu yapıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz ve e-imzanız Osmaniye Barosu Hizmet Binası'na geliyor. E-imza başvurumuzu yaptık. E-imzamız geldi. Hizmet binasından teslim aldıktan sonra yapacağımız bir diğer işlem ise bilgisayarımıza UYAP sistemini kurmak olacak. UYAP sistemi bizim için çok önemli. Elektronik olarak dosyalarımızı görüntüleyebilmemiz için, dava açabilmemiz için, fiziki olarak adliyeye gitmeden duruşma harici tüm işlemlerimizi yapabileceğimiz bir sistem olan UYAP sistemi avukatlar için çok büyük önem arz ediyor. Bu noktada UYAP sisteminin kurulumuna ilişkin TBB'nin internet sitesinden kurulumu Windows ya da Mac bilgisayarlar için ayrı ayrı olarak gösterilmiş. Bu noktada indirerek gerekli kurulumu sağlayabilirsiniz. Kurulumu sağlayamadığınız noktalarda TBB'nin YouTube kanalında yine kuruluma ilişkin videolar bulunmakta. Bu videolardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi geldik dördüncü adım olan celse adımına. Celse uygulaması bizim bilgisayarımızdaki UYAP sisteminin telefonumuza entegre edilmiş hali gibi düşünebiliriz. Celse sistemi de bizim için oldukça yararlı ve zamandan kolaylık sağlayacak bir uygulamadır kendisi. Celse sistemine kullanıcı adı ve şifremizle girdiğimiz zaman dosyalarımızın içeriğini görüntüleyememekteyiz. Ancak bilgisayardan elektronik imza ile giriş yaptığımız zaman telefonumuzda da dosyalarımızın içeriklerini görüntüleyebiliyoruz. Şimdi size bu durumu aktaralım. Şimdi Celse uygulamasını telefonumuza indirdikten sonra yapacağımız şey şudur.
Buradaki TC kimlik numarası ve şifre girerek yaptığımız işlemlerde dosyanın içeriğini göremiyoruz. Ancak E-Devlet'le giriş yaptığımız durumda şuradaki mobil imzayı elektronik imza olarak seçmeyi unutmayalım. TC kimlik numaramızı giriyoruz. Altta yazan şifreyi giriyoruz. Burada bir kod çıkıyor. Bu kodu gördükten sonra bilgisayarımızda bulunan E-Devlet e-imza uygulamasına bu kodu girerek Celse uygulamasını açıyoruz. Şimdi e-imza uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Burada E-Devlet'le girişe tıklıyoruz. Tıkladık. Giriş yap seçeneğine girdiğimiz zaman burada E-Devlet şifresi, mobil imza, elektronik imza bulunuyor. Biz elektronik imza ile giriş yapacağız. Bu sırada bilgisayarımızda elektronik imzamızın takılı olması gerekiyor. Elektronik imzaya tıkladık. Daha sonra uygulamayı indirmek için tıklayınız yazısı var burada, görüyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman uygulamayı indirmiş oluyorsunuz. Şimdi ise burada inmiş halini görüyorsunuz. E-Devlet e-imza uygulamasına giriş yapıyoruz. Şurada seçenekler var. Bizim kullandığımız TÜBİTAK AKİS olan. Girdiğimizde işlem kodu ise telefonumuzda daha önce gösterdiğim kodu girmiş oluyoruz. 797 132 idi benimki. Devama tıkladığımız zaman burası açıldıktan sonra ise devam seçeneğine tıklıyoruz. Dağınık tuşları kapatalım. Pinimizi giriyoruz. Buradaki pinimiz e-imzamızın pinidir. İmzala seçeneğine tıkladığımız zaman otomatik olarak bizim telefonumuzda bulunan Celse uygulaması açılmış oluyor. Bu şekilde giriş yaptığımız zaman dosyanın içeriklerini görüntüleyebiliyoruz. Dosya ile ilgili işlemlerimizi daha konforlu olarak yapabiliriz. Şimdi geldik 5. adım olan UETS adımına. UETS adımında aslında sizin pek de bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü Türkiye Barolar Birliği sizin ruhsat başvurunuzdan itibaren UETS başvurusunu resen yapıyor. Başvurunuz yapıldıktan sonraki adımları ise size mail olarak gönderiyor. Son aşamada yapacağınız tek şey e-imzanız geldikten sonra bilgisayarınızda e-imza takılı bulunurken UETS girişi yapmak. UETS girişini bilgisayarınızda e-imza takılıyken yapmanız zorunlu ilk adımda. Yapamadığınız takdirde Türkiye Barolar Birliği'nin YouTube kanalında bu konuya ilişkin detaylı videolar zaten bulunuyor. Ve yapamadığınız durumda her halükarda Osmaniye Barosu Hizmet Binası'ndan da destek alabilirsiniz. Siz kendiniz UETS başvurusunda bulunmaya çalışmayın. Çünkü bu durumda zorunlu olarak avukat olarak yaptığınız UETS başvurusu değil, normal vatandaş olarak yaptığınız UETS başvurusu olarak yapılmaktadır ve bu durum tekrar avukat başvurusuna dönüşü biraz zor oluyor. Geldik 6. adımımız olan CMK sistemi ve adli yardıma kayıt olmak adımına.
Daha önce ilk videomuzda size CMK sistemini biraz aktarmıştım. Soruşturmayı açık hale getirmek, kovuşturmayı açık hale getirmek, ancak bunların ilk hali olan sisteme kayıt olmak mevzusu var bir de. Osmaniye Barosu hizmet binasına giderek, orada Ahmet abi bulunuyor şu anda. Ahmet abiden gerekli evrakları alıyoruz ve dolduruyoruz. Sonra tekrar kendisine teslim ediyoruz. Teslim ettiğimiz versiyonda zaten kendisi CMK sistemimizi ve adli yardım sistemimizi açık hale getiriyor. CMK sistemini yine daha önce gösterdiğimiz gibi uygulamadan soruşturmasını, kovuşturmasını aktif hale getirip pasif hale getirebilirsiniz. Bu sizin takdirinizde olan bir durum. Adli yardıma ilişkin durum ise sırayla verilen bir durum. Adli yardım sıranız geldiğinde barodan aranıyorsunuz ve adli yardım dosyası ile ilişkin olarak müvekkillerinizle görüşme sağlıyorsunuz. Geldik son aşamamız olan makbuz tek aşaması. Aslında bu konuya ilişkin de bir video çekmiştik. Bir önceki videomuzda bir meslektaşımız detaylı olarak bu konuya ilişkin size bilgilerini aktarmıştı. Bir kazanç elde ettiğimiz zaman biliyorsunuz ki makbuz kesmemiz gerekiyor. Makbuz ise ilk giriş yaparken yine e-imzamızla giriş yapmamız gerekiyor. Daha sonra giriş yaparken e-imzamıza ihtiyaç duymuyoruz ama ilk girişte e-imza ile giriş yapmamız lazım, sistemi de aktif hale getirebilmek için. Makbuzun nasıl kesileceğine ilişkin ise bir önceki videoda bir meslektaşımız size çok güzel ve detaylı bir şekilde zaten konuyu aktarmıştı. Hepinize meslek hayatında başarılar diliyorum ve bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.